Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Şerif Challenge yapıyoruz.
Ne görecekler?
Flash yerleştirildi.
Bakmayın. Bakma bakma.
Kör edecek. Flash'ı alıyorum.
Dolduruyorum.
Duvar tuzağı hazır.
Duvarımızı koyduk arkadaşlar. Ah
Spike B'de düştü.
Şahin
uçtu.
Bakalım alabilecekler mi? Helal onlara. Bakıyoruz.
B'de düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Helal Reyna.
Spike bende.
Burun Spike para gelsin.
Son kişi Reyna kaydı. Reyna kaldı.
Şahin
Onu da alabilirlerse muhteşem olur.
Yerinde.
Heaven'a da bakın, Heaven'a da.
Burası.
Geçti mi oraya?
Yukarıda olabilir. Yukarıda olabilir bir kişi.
Bak Heaven, Heaven'da, Heaven'da, Heaven'dan ses geldi. Heaven. Helal.
Helal.
Dolduruyorum.
Ultim hazır değil. İyileştir ekibim.
Şehrimin bana ihtiyacı Zaten fazla uzak kaldım.
Abi bir daha Şerif isteyebilir misin?
Teçhizat lazım.
Bitirelim.
Bekle isteyen var mı? Ben kullanmayacağım.
Eyvallah
Burada silah var.
Orada.
Ee, kim istiyor bunu? Hiç kimse çekmiyorsa. Ah.
Silah var.
Oraya gönderdim valla.
Orada.
Şu anda abi yerin altında.
Kim aldı lan bana Şerif'i?
Yerin altında abi o.
Dolduruyorum.
La özel özellik almayı unuttum.
Duvar tuzağı hazır.
Kanka hiç kimse yok mu? Bakın şimdi. Kanka shift'e basarak ne olur ne olmaz bak.
Ortada düşman görüldü.
Aa.
Kanka çıkıversene, benim şerif var ya elde.
Spike B'de düştü.
Buraya bakıyorum.
Birisi isterse vandal verebilirim ona.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah, öldüm ben de.
İndi. Ultim hazır. Ara ve bul.
İkisi de sende, ikisi de sende.
Birini buldum. Şahin uçtu.
Enti.
Bu yarının son turu.
Abi
Harcayın sonra hepsi uçacak.
E, tekrardan atabilir misin?
abisi.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım. Burada silah var. Teçhizat lazım. Sağ ol.
Fazladan bir şey isteyen varsa atabilirim. Bayağı bir var.
Size ne lazım? Titriyecekler.
Duvar beklemedi.
Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum.
Kör etme hazır.
Ee, bakmayın bakmayın saydın.
Parlatıyorum. Çekilin yolumdan. Flash'ı alıyorum.
Göremeyeceksiniz.
Paramparça olacaklar.
B'de düşman dikkatimi.
Spike bende. Dikenleri yerleştiriyorum.
Beni koru.
B'de düşman var. Spike yerleştirildi. Orada.
Dengesizleştiriyorum. Dengesizleştiriyorum.
Dolduruyorum. Can isteyen gelsin. Kör etme hazır. Parlatıyorum. Sanırsam. Orada. Orada.
Adam orada.
Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Be.
E'ye ba E'ye basmalıydım.
Arkadaşlar. Evet doğru. Ya bu tam gaz olduğu için böyle yapıyoruz yani. O yüzden rastgele davranıyorum.
Tam gaz olmasa zaten ben bu kadar kötü oynamam.
Doğru. Ben de.
Rekabette otuz kırk falan vuruyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Ben bir kere elliyi gördüm abi ya.
O parazitler burayı geçemeyecek.
Helal lan sana.
Na şuraya
Ben de.
Hangi rankta gördün elliyi?
At abi at. Yere at.
Teçhizat lazım.
Ee, bak şimdi şey aldı abi.
Ben de aldıydım.
Burada silah var. Yük kalmadı.
Bakalım.
Herkese gitti değil mi Şerif'e?
Evet herkes galiba. Yo.
Tamam.
Bana geldi.
Bazıları gitmedi galiba.
Ben e, One Tap artı Dash deneyeceğim, haberiniz olsun.
Tamam abi dene de. İlk bir bakmazsınız.
Benim dibime girmeyin sakın. Hayır hayır ben direkt bakacağım.
Abi.
Benim dibime girmeyin yeter.
Daha iyi olduğumuzu
Dolduruyorum.
Abi bir kör atsam olur mu ya?
gösterin.
At hadi hızlı at ama.
Flash yerleştir. Kör henüz hazır değil. Flash'ı alıyorum.
Aha. Ben de abi dalma.
B'de düşman
Ya da dal dal.
var. B'de düşman var.
Zayıflatıyor. Hedefi.
Dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
B'de düşman var.
Reis'i durdurdum. Spike B'de.
Bakan bir kere de iyon deneye.
Dolduruyorum.
Ion kötü ya.
Yardıma gelin.
Ah be.
Bir düşman kaldı.
Ananın amı.
Dolduruyorum.
Nasıl vurdu adam? Silah var. Şerif Challenge olmasa zaten vururdum.
Seri tetik buldum.
Seri tetik mi buldun? Of
Onların neler
İyi tetik mi?
ya. Çok seviyorum onu.
yapabildiğini öğrenmek istemezsiniz.
Neyse abi isteyebilir misin Şerif'i?
Atsana çocuğa, ben sana ayrı ayrı bir şey atayım.
Al.
Teçhizat lazım.
Al.
Orada.
Teşekkür ederim.
Dolduruyorum.
Şey abi atayım mı? Para var bende.
Yok yok.
İstersen.
Mermileri durduruyorum.
Flash yerleştirildi. Flash'ı alıyorum.
Zayıflat. Hedefi bu. Düşmanlar saldıran başlangıcında.
Dik başında.
Dolduruyorum.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Dengesizleştiriyorum.
Gözlerini kapatalım.
Dikenler aktif. Buraya bakıyorum.
Spike B'de düştü.
Abi şerif var burada.
Burada silah var.
Bir düşman kaldı.
Lan oğlum.
Yedirttim bir tane ona.
Dolduruyorum.
Paramparça olacaklar.
Dolduruyorum.
Dikenler canlandı.
Ona bir tane yedirttirdim ama başka. Yedirttir.
Dolduruyorum.
Medim de.
Dolduruyorum.
Burada silah var.
Abi seri tetik.
Dolduruyorum.
Burada silah var.
Seri tetik abi, seri tetik var. İstiyorsan git al.
Dolduruyorum.
Anam keşke de almasaydım ya.
Korkma.
Helal.
Son sayı. Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Şerif istesene abi.
Kaos istiyor musun?
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Seri tetik istiyor musun?
Olur abi.
Dolduruyorum.
Ya gördüğünüze göre şu ana kadar iki kilim var arkadaşlar ama oynamıyorum yani o yüzden.
Ben de oynamıyorum.
Ben de. İyi de.
Av başladı.
Kör etme hazır.
Dengesizleştiriyorum.
Parlatıyorum. Flash'ı alıyorum.
Dolduruyorum.
Odaklanıyorum.
Orada.
Ultim hazır. Titriyecekler.
Paramparça olacaklar.
Kör ahmaklar.
Dikenler canlandı. Yerleştiriyorum. Dikenler aktif. Duvar beklemede.
Siper oluşturuyorum.
Kör etme hazır. Kör edici. Tam isabet.
Düşman saldıran başlangıcında.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ultim hazır.
Arka ha, tamam tamam. Arka bende.
Bir düşman kaldı.
Dördü indi.
Orada. Ultim hazır. Hak ettiğimi alacağım.
Savunucular kazandı.
Çift.
Bittiniz. Şahin uç.
Jet abi sana istek attım, kabul edersen sevinirim.